Arkadaşlar bir sorun oldu. Yani toprak kapattım buna o zaman bir pa bir part bir birleşimi. Vallahi atıyorum. İnşallah geçer bir bir bir. Aa, evet. Doğru. İşte at deri uzunluğu ne? Oğlum. Ben oynamıyorum. Peki arkadaşlar hilelere. Hilelerde şey aç. Dünyaya. Hileler. Envanteri koridor saçmamışım. Oynamıyorum ki. Orada bayağı ben aynı şeyleri alacağım yani. Arkadaşlar yorumlarda çok şeyleri yaz. Ama açmıştım. Hatta kamera önünde size göstereyim. Ne? Ha. Allah. Kamera önünde açmıştım. Kamera arkasında açmıştım. Kuş ne bu kuş sen değilsin sen. Ayrı daha iyi. Ben unutmayın. Çoğu sunucu oynamaya. Arkadaşlar her şey sınırım. Yirmi otuz altı tane demirim vardı. Şu demir. Dur. Bak. otuz altı tane bu buraya böyle otuz beş olsun. Ben bir tane indirdim. Ve kalk. Bu, bu demir değil, bu demir değil. Dur bir. Var ve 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 bir tane kazmam vardı. Lapis vardı bir tane. La pis, lapis, lapis, lapis galiba, lapis. Neyse.
Ha bakalım. Nasıl bir taşı var. Burada da o o yirmi bir galiba, yirmi beş olamaz ki. Yok. Aa, on altı kalmıştı vardı herhalde. on altı görmüştüm. Serçika var abi. Ama altı altmış da olabilir. Bilmiyorum. beş tane falan vardı ya. Öyle biliyorum. Yalan söyleyeyim. Ben yirmi tane olabilir ha. otuz altı tane vardı. Ben yirmi beş indirdim. Bir tane attım. Aa, demirler gitti. altmış dört tane değil. Ya kazmam gidiyor ya. Al, al, otuz üç olsun. otuz bir ya da otuz bir. otuz bir. <laughs> Kazmam. Bunlar bir tane de altın. Al. Hapsıyorum ya, bu vardı bir tane de. Bir tane şuraya koy işte. He. Kalkanı vardı bir dakika. Onu yazmadım. Yani olay. Hayır don. Ee, eşliğim vardı dur. Bunun eşyam yoktu başka. Aa, aa bir tane o, o kırık kırıldı. Ama ben şarkı alayım bir tane. En iyisi şarkı alayım. Bir şarkı izin veriyor musunuz? Yorumlarda ona göre sileceğim bunu. Tamam. Başka ne ya? Bunlar bunlar yeter. Ama dur, bir tane eşya alabilirim. Bir eşya var. Ya demir. Bak hiç yapamadım. Oradan alırım. Çok orada en nadir şey. Ama bu benim yedek evim, evet. İnşallah evimde bir yoktur. Oh be. Senin de işin var be. Abicim. Seni, seni kırmak zorundayım. Bunu, bunu koyacağız. Şahıslarımız. Ondan sonra bunu koyacağız. Nerede? Nasıl da bunu koyacağız? Tamam, ben oynaya devam.
Yandırsam ve nerede hızlı kolay kolay. Ah. Yam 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 beş bebeğim bebeğim. Abi bu arkadaşım vardı. Neredesin lan? Kamera nerede? Kamera. Neyse. Abi gelme. Ay korktum abi. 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 Gözünün çi... Lan. Sürücü değil mi? Eh. Ben seni kapının önünde atarım he. Otuz. Nam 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 nam. Mi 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 mi. Nam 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 nam. Köylü gibi olur. Köylü oluyor. Çıkın lan ben köylüyüm. Köylüden. Abicim. Abici. Abişi. Abişi. Bu evi alacağım benim. Ben bütün önemli şeyleri buraya koyuyorum. Şarkı kutusuna yanıma alacağım ben. Şarkı. Al. Bak bir otuz bir. Otuz bir. Allah. Bir yedek. Bu benim yedek evim nasıl dursun dursun. Bütün yedek bütün orada. Dursun. Nam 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 nam. Ha yavrusu olmuş. Şaka yaptım. Ya Mustafa. Ama bunu ben götürürüm. He. Dur tasma alayım mı? Lütfen. Lütfen. Please. Tasma alacağım. Hile sayılmaz. O evcilleştim çocuğu. Bir oyun istiyorum. Ben daha iyi. Bir tane şundan alayım. Dur. Bir tane şundan alayım. Bir tane. Bir tane de bundan alayım. Vay iki tane yerine. Bir tane at spamlayayım. Atına elma yazarım. Bu elma. Elma yazalım. Elma. <laughs> Elma. Nasıl at? At. At nimet değil. At. At. Ateş. At. Oğlum atla ne? Wow, wow, biz at değiliz. Biz maymunuz diyen abi. Abi doldu. Abicim. Ah. Bak elma verir.
Dur. Dur. Abi, aa, bot şeyden çıkmadık. Çocuklar. Aa, bunu dur. G, T, bunu atacağız. T, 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 T. Top. Çünkü öyle bir şeyler alamazsın. Attım. Attım. Hadi gidelim. Hayır ulan, önüme çıkanı yeriz lan. La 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 la. Bak bir at konmuştu. Oldum seni içi. Ya kızı ya. Kardeş anne anne kızını öldürdüm. Ya ya ya. Anne ya. Nam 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 nam. Ne bibi. Araba çarpıyor. Abi, abi misin abi? Bak, bu buradaydı. Dans yapabilir miyim? Yok. Bakayım yapabiliyor muyum? Yok. El sallayabiliyor muyum? Sallayabiliyorum. Yok, sallayamıyorum. Bir ateş bla bla. Kaç saniye lan? Dur lan. Dur, kamera getirip geliyorum. He. Bir kamera. Videoyu bitireyim çünkü. Atımda binmişim de değil mi atıma? Ha. Dur la. Şurada. Atım beni bir iki dakika indirsene be. Şunu bırak bir. Şunu. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. La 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 la. Farklı videolarda görüşürüz. Beğenmeyi unutmayın. Yam yam yam. Hadi biz. Bekle. Ne bakıyorsunuz? Ne bakıyorsun oğlum? Ne bakıyorsunuz lan? O ne oğlum? Eğer eğer. Three.